Bugün bakliyat günümüz. Badem'in bakliyat günü bugün. Ama ısrarla elimden yemek istiyor. Ve ben tek elimle kendimi doyurmaya çalışıyorum şu an yemekte. Tek elimle de ona besliyorum. Yemiyor. Böyle tabaktan ya da yemlikten yemiyor nohut. Böyle zarlarını ayıklıyorum. Haşlanmış nohutu çok seviyor. Israrla elimden yemek istiyor. Annesi tek eliyle onu beslemeye çalışıyor. Tek eliyle de kendini. Daha saat kaç olmuş? Akşam yemeği yemedim ben. Ne yapacağız böyle badem? Bunu illaki elimden yiyecek. Başka türlü yemekten zevk almıyor. Anlamıyorum ama. Niye böyle yaptığını anlamıyorum badem. Tamam mı? Doydun mu? Yiyecek misin daha? Şöyle bir kere de bu kadar nohutu yiyor badem. Çok faydalı. Oğlumun bakliyat günü ve anneye eziyet etme günü. Yani şunları yemliğinden yesen olmaz mı ya da tabaktan? İstiyor musun daha? Tamam mı? Doydun mu? Doymuş. Şimdi sıra bende o zaman. Ben yiyebilirim.